Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Miray Daner ile ilgili çıkan haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Miray Daner en son olarak Kuş Uçuşu dizisinin devamını e, bekleyenler için e, heyecanla beklenen bir e, proje olmayı başarmıştı. Kuş Uçuşu dizisinde başarılı performansı ile dikkat çeken Miray Daner, yakın arkadaşı Cihan Şimşek'in düğününe katılan isimler arasındaydı. Ünlü oyuncu Netflix'te ilk sezonda geçen sezon yayınlanan ve büyük de beğeni toplayan Kuş Uçuşu dizisinin ikinci ve üçüncü sezonu içinde sette yoğun bir çaba sarf ettiğini sarf etmişti. Dizinin iki sezonluk çekimleri tamamlanmış ve montaj aşamasına geçilmişti. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ile birlikte dizinin başrolünde yer alan Miray Daner, ilk sezonda ortaya koyduğu etkili performans ile sosyal medyada büyük bir etki yaratmıştı. İkinci ve üçüncü sezonları da çok merak edilen dizinin dizi için genç oyuncu şu sözleri söyledi. Üçüncü sezonumuzu bitirdik. Çok güzel geçti. Ben tekrar seyircimizin çok beğeneceğine inanıyorum. Zaten çok sevdiğimiz bir iş. İnşallah seversiniz diyerek cevaplamıştı. Miray Daner oyuncu olarak televizyon sektörüne yönelik hırsları olan bir karakteri canlandırmıştı. Oyuncu olarak televizyon sektörüyle ilgili dizi sonrası düşüncelerini ifade eden Miray Daner, oynadıktan sonra bu hikayeler gerçekten var denildi. Gerçekten böyle şeyler yaşıyoruz diyen bir sürü insan oldu diye de ifade etmiştir kendisine. Miray Daner Kuş Uçuşu dizisinde etkili bir rol oynayarak izleyenleri kendisine hayran bırakmıştı. Diğer sezonlar, dizinin diğer sezonlarında da güzel bir oyunculuk seyredeceğimize eminiz. Miray Daner hakkında çıkan haberler haberlerden bilgiler vermeye çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.